Herkese merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Hem de mutlu bir video ile karşınızdayım. Yani mutlu olarak karşınızdayım. YouTube'dan ilk paramı çektim. YouTube'a nasıl başladım? Bununla ilgili biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Çok iyi bir YouTube izleyicisiydim arkadaşlarım. O yüzden de düşündüm, taşındım. Bir akşam böyle dedim ki neden ben de video çekmeyeyim, neden ben de YouTube'da bir şeyler paylaşmayayım diyerek YouTube'a başlamaya karar verdim ve ertesi gün videolar çekmeye başladım. İlk zamanlar tabii ki böyle bir tecrübesizliğiniz oluyor, böyle bir kendinizi bilemiyorsunuz, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ben ilk önce Haziran'da başladım arkadaşlarım. Geçen sene Haziran ayında başladım video çekmeye. Sonra birkaç ay, yani Temmuz'a kadar video çektikten sonra bazı sebeplerden dolayı video çekmedim açıkçası. Ara vermiştim. Daha sonrasında Eylül ayında bir video çekmeye karar verdim ama bu sefer kararlıydım, vazgeçmeyecektim yani. Uzun bir süre video çektim ve düzenli video çekmiyorum açıkçası. Bu sebepten dolayı da benim para kazanmam biraz geç olmuş olabilir. İşte haftada bir atıyordum, iki haftada bir atıyordum, bazen atamıyordum. Çünkü çalıştığımdan dolayı sürekli böyle günlük vloglar maalesef çekemiyordum. Tabii ki çekmek istiyordum. Çünkü ben bu işi severek yapıyordum. Sonuçta bir şeyler paylaşmak istiyorum. İşte yorumları okuyunca mutlu oluyordum. Benim videolarım izlendiğinde mutlu oluyordum. Keza bir faydam olursa mutlu oluyordum. Yani ben video çekmeyi seviyorum. Birkaç haftadır da hatta çekemedim bu iş yoğunluğundan dolayı. Benim videoda aktif olma vaktim, daha çok video atma vaktim pandemide oldu açıkçası. Çünkü çalışmadığım için o dönemde evde olduğumdan videolar çekmeye başladım. Daha sonrasında benim kanalımın yukarıya çıkartan, yani izlenmesini sağlayan video elektronik süpürge makinemde. Bir de küçük mutfak turu nasıl, küçük mutfak turuydu. Yani küçük mutfak nasıl değerlendirir videom vardı. Bu videolarım çok izlendi. Biliyorsunuz bir de arkadaşlarım YouTube'un bir para kazanmak için bir kuralı oluyor. İşte 1000 aboneye geçmen lazım ve 4000 saati doldurman lazım. Benim 4000 saatim bu videolarla dolmuştu zaten. Bir sıkıntı yoktu. Abonelerim de geçmişti. Para kazanmanız için, hesabınıza yatması için de 200 TL bir eşiği var YouTube'un. Bunu geçmeniz gerekiyordu. Benim Nisan ayında reklamlarım açıldı kanalımın. Nisan ayından bu yana aktif olarak para kazanıyorum. Daha doğrusu param hesaba yatıyor.
Hesabımı da onayladım. Ve Google AdSense'den gelen bir postayı bekliyorsunuz. Daha sonrasında gelen pini hesabınıza girerek aktifleştiriyorsunuz. Şöyle bir posta geldi bana Google AdSense'den. Daha da ben açıkçası bu kadar hızlı geleceğini beklemiyordum. Hemen adresim onaylandıktan sonra 4 hafta içerisinde pin kodum geldi arkadaşlarım ve ilk paramı dün itibariyle çektim. Yani ne kadar kazandım? Çok bir şey kazanmadım. Bununla ilgili çok merak edilen oluyor. İşte çok videolar izleniyor. Ben de mesela merak ediyordum ne kadar kazanıyorlar acaba diye. Bizim gibi küçük kanallar açıkçası çok kazanmıyor arkadaşlarım. Nasıl bir süreç oluyor? Eğer ki bu işi para için değil de severek yapıyorsanız güzel bir süreç. Ben sonuçta sevdiğim için, bir şeyleri paylaştığım için, işte oradaki insanlarla aktif o hale geldiğim için, yani sizlerle aktif hale geldiğim için, o yüzden benim için hani para ikinci planda kalmıştı ilk zamanlarda. Daha sonrasında hesabım onaylanıp reklamlarım açıldıktan sonra bir böyle merakla, aa bugün ne kadar izlenmişim, bugün ne kadar yattı acaba diye çok merak ettim. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlarım. İlk zamanlarda mesela öyle çok çok paralar kazanılmıyor. İşte 10 kuruş, 50 kuruş, 1 lira, yani bunlar kazanılıyor açıkçası. Tabii ki kanalı yüksek olan arkadaşlarımızın çok kazançları olabilir. Ama benim kanalım böyle çok yüksek olmadığı için, daha yeni 1000 küsür abonem olduğundan dolayı hani öyle büyük meblağlar kazanmadım. Şimdi bir de bu işi yapmak isteyen arkadaşlarıma tavsiyelerim var açıkçası. Eğer ki gerçekten YouTube'u güzel bir YouTube izleyicisiyseniz sizler de yapabilirsiniz. Eğer bunun için destek vermem gerekiyorsa ben aşağıya yazın. Ben gerçekten sizlere destek veririm. Neden derseniz çünkü ben çok destek istedim arkadaşlarımdan. Büyük kanallardan da istedim ama yardımcı olan olmadı. Daha sonra dedim ki kendi emeğimle, kendi başarımla YouTube'a madem devam edeceğim, kendi başarımla devam etmek istedim. Kimseden bir destek görmedim açıkçası. Eğer ki sizler de yeni başlıyorsanız azminizi, hevesinizi kırmayın, yarı yolda bırakmayın. Elbet ki vakti zamanı gelince, eğer ki Rabbim rızkınızda varsa buradan gelecek olan kazancınız elbet bir gün geliyor, yani buna inanın. Benim hiç inancım yoktu. Çünkü 100 izleniyor, 200 izleniyor, 300 izleniyor. Ya diyorum hiç izlenmiyor ki, hani yapıyorum ama sanki boşa yapıyormuşum gibi geliyordu ilk zamanlar. Daha sonrasında işte böyle ev turları, temizlik yapmalarım, İşte market gezmelerim, benim market gezmelerimi çok seviyorsunuz. Ben de sizlerle beraber bir şeyler paylaştığım için, işte indirimli ürünleri paylaştığım için ben de gerçekten çok ama çok hoşuma gidiyor böyle market gezileri yapmak. İşte market alışverişine çıkmak. Bundan sonra da aktif olacağım YouTube'da. Bol bol sizlerle gezeceğiz, yiyeceğiz, araştıracağız. Bunlar elimden geldiği kadar bir yerden bir fikir alırsam, duyarsam sizlerle paylaşacağım arkadaşlarım. Bir de böyle arkadaşlarım deyince bana kızanlar oluyor ama ben sizleri arkadaşlarım olarak görüyorum. Benim YouTube ailem var diyorum, YouTube çevrem var, YouTube arkadaşlarım var diyorum. O yüzden de yadırgamayın beni size arkadaşlarım dediğim için bazen abartıyor olabilirim tabii. Arkadaşlarım, konunun çok dışına çıkmak istemiyorum. Başlıktan da görmüş olacağınız gibi YouTube'dan ilk paramı çektim videosu olacak. Çok emekler sarf ettim. Bu emeğimin karşılığını da aldım. Dediğim gibi dün paramı çektim hesabımdan. Çok ama çok mutluyum. Bu parayı tabii ki şu anlık ilk param olduğu için çok mutluyum. YouTube için harcamayı düşünüyorum. İşte güzel bir tripod almayı, işte video fikirleri için birkaç eksiğim vardı. Onları tamamlamayı düşünüyorum. Yani sadece YouTube'a harcayacağım bu paramı. Dediğim gibi bu postamı geldi. Benimki 3. haftada geldi. Benim zor olmadı yani bu postayı beklemem. Çok da sizleri meraklandırmak istemiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum konuyu. İlk param dün itibariyle çekildi. Tam 320.60 kuruş gibi bir rakamda. 320 liralık bir tutara oldu. Yani çok izlenince dediğim gibi büyük paralar kazanabilirsiniz YouTube'dan ama bizim gibi küçük kanallar, daha doğrusu benim gibi küçük kanallar çok çok yüksek meblağlar kazanmıyor. Dilerim ki bundan sonra çok çok izlenirim de güzel meblağlar kazanırız. Öncelikle beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sonuçta sizlerin sayesinde. Tamam ben emek verdim ama sizler de izlemeseydiniz ben bu tutarı kazanamazdım. Ondan sonra YouTube'a başlayacak olan arkadaşlarıma da kesinlikle bırakmayın. Elbet bir gün sizin de dediğim gibi rızkınız varsa bundan kazancınız olacaktır diyorum. Evet, ufak ufak birikiyor belki şu anlık ama daha sonrasında umarım ki ben de aktif olarak video çekersem bundan sonra daha daha güzel kazançlar elde ederiz diyorum. Çok da uzatmadan sizlere beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda, daha uzun videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.